Bugün Brookhaven'da gizli yer arayacağız gençler. Gördüğünüz gibi gençler, bugün Brookhaven'da gizli bir yer arayacağız. İlk olarak gençler bir şöyle bir kuaföre gidelim, saçımızı sarıya boyayalım, daha şık görünelim. Gençler bir dakika. Şöyle gelelim bir oturalım şuraya. Evet, sarı olsun gençler. Şöyle, şöyle saçımızı bir boyayalım. Gençler gördüğünüz gibi artık daha şık görünüyoruz. Bakayım bir. Şöyle boyuma bir bakayım gençler. Boyum ne kadar? Evet. Boyum güzel gençler. Her neyse. Gençler gizli yer aramaya başlayalım şöyle. Gençler şöyle bir yukarı bir çıkalım. Karakolun şu anda yukarı katındayız. Yok, bence burası gizli olamaz. Çünkü burası bildiğin karakolun yukarı katı yani gençler, gizli olamaz. O zaman şöyle çıkalım bir gençler. Yani bu Roblox'taki Brookhaven denen oyunda sanırım gizli yer çok fazla yok. He, bu taraftan gideyim bir gençler. Gizli yer bu arada ben bir tane biliyorum, size göstereceğim. Ama bildiklerim dışında bir gizli yer de olabilir. Bildiğim dışında. Şöyle atlayalım. Ah, yanlışlıkla oturdum. Gençler her neyse. Şöyle şuradan bir apartmana giremiyormuşuz. Gençler her neyse. O zaman biz de gizli yerimize buradan gireriz. Evet. Gençler gördüğünüz gibi şu yandan da girebilirdik ama buradan girdik. Şu sarı yer, bakın gençler, şuranın güzelliğine bakın. Şu sarı yer işte gençler. Şöyle şurası bir açılsın. Gizli bir yer göstereceğim gençler. Size şöyle bir gizli bir yer göstereyim. Bakın gençler, şu lambaya dokunacaksınız. Bütün olay bu. Ve gençler burası bir hırsız deposu gibi görünüyor. Böyle bir gizli bir yer işte Brookhaven'da. Şöyle açalım bir.
Ondan sonra gençler size bir gizli bir yer daha göstereceğim. Burayı da biliyorum gençler. Gördüğünüz gibi burası da bir gizli yer aslında. Gördüğünüz gibi Brookhaven Bankası'ndan çıktık. Neyse gençler geri girelim. Geri girelim. Şöyle. Gençler bakayım bir. Şöyle. Gençler gördüğünüz gibi böyle <laughs> bayağı rahat oluyor. Böyle oturuyoruz. Ondan sonra böyle no diyoruz. Yes diyoruz. Böyle mekik çekiyoruz sanırım anladığıma göre. Scared diyeceğim. Scared şimdi ne anlama geliyor? Titriyormuş, tamam. Gençler bir dakika. S H Y diyeceğim. Şu Agony butonuna tıkladığımda bu hareket ne anlama geliyor gençler? Anlamını bilenler yorumlara yazsın yani, ben bilmiyorum. Ama siz belki biliyorsunuzdur gençler. Yani biliyorsanız yazın yani. Yazın yorumlara. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın gençler yani. Şöyle birazcık daha şöyle bir yukarı çıkalım. Gençler. Gördüğünüz gibi şöyle. Şurada birazcık bir şeyler pişirelim. Gençler gördüğünüz gibi. Gençler oha. Bu kadarı da fazla ama artık. Ondan sonra gençler gizli yer aramaya devam edelim. Gençler. Şöyle bir okuldan devam edelim.
Şöyle girdik okula gençler. Şu konferans salonundaki şu perdelerin arkası acaba gizli bir yer olabilir mi? Deneyelim bir. Evet, girdik. Gençler gördüğünüz gibi şöyle bir yukarı bir çık çık çıkalım. Gençler her neyse biz şöyle bir devam edelim. Evet. Yo, burası gizli değil bence. Gençler gizli bir yerler arayacağız bugün. Pes etmeyeceğiz. Gençler bu yüzden bir dakika. Bir yukarı bir çıkalım. Bir dakika. Şöyle bir yukarı bir çıkalım gençler okulda. Şimdi neresiydi merdiven? Merdiveni arıyorum. Yok, şu spor salonu değil. Burası değil. Heh, sonunda buldum gençler. Şu tuvaletlere bakayım mı, gizli bir yer var mı? Yok. Gizli bir yer yok gençler. Her neyse biz devam edelim gençler. Ondan sonra bir de kız tuvaletine bakalım. Gençler burada da gizli bir yer yok. Ondan sonra şöyle bir çıkalım gençler. Yok. Okulda gizli bir yer yok sanırım. Yani okulda gizli bir yer varsa da yorumlara yazarsınız. Neyse gençler ben okuldan çıkacağım. Ondan sonra gençler bir de şöyle bir de bir kreşe gireyim mi? Orada bir gizli bir yer var mı? Arıyorum şu anda gizli yerleri. Ve bu arada gençler ben şu anda Tung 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 Sahur ve Assassino hapishanelerinden kaçtım. Balerina hapishanesinden de kaçacağım. Bırbır Patapim hapishanesinden de kaçacağım. Bombardino hapishanesinden de kaçacağım. Gençler. Yani bayağı bir video gelecek. Şöyle bir eve girelim bir. Yok. Hiçbir şey yok. Gençler. De video sonunda Bir yer bulamazsak videoyu kapatacağım artık gençler. Çünkü artık bir yer bulmak istiyorum. Şöyle bir yukarı bir çıkalım gençler. Gördüğünüz gibi şöyle. Yo, bir yer yok gençler. Her neyse. Gençler şöyle. Gençler şöyle bir yukarı bir çıkalım. Yok gençler. Burası saklanacak bir yer değil. Bundan sonra bir de gençler şöyle bir havuza girelim bir. Havuzda da yok. Sanırım başka bir yer yok gençler. Gençler sanırım başka bir yer yok. Evet gençler, şu anda bari bir ev bakalım ya gençler. on iki numara olmaz. on üç numara değil. on dört, on beş, on altı, on yedi, sekiz, on dokuz, on yedide bir şey yokmuş. on sekizde de yok. on dokuzda da yok. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç nolu ev. yirmi üç nolu evi zaten almışlar. yirmi dört nolu eve bir ışınlanayım şöyle. Ee, ev sahibi niye kapıyı açmıyor? Gençler neyse neyse biz boş bir ev arayalım. otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz beş. Evet evet otuz beş nolu ev olur gençler. Şöyle bir tıklayalım. Ne var? Bu. Şimdi havuzda sanırım gizli bir yer var bildiğime göre. Gençler bakın. Şuna da girebiliriz aslında. Gizli yeri bulmak için buna da girebiliriz.
Gençler bir dakika. Neyse. Biz şöyle şuradan bir metroya binelim mi? Gençler her neyse biz metroya binelim. Ondan sonra gençler şöyle bir Black Hawk'e bir gidelim ya. Black Hawk'i de bayağı seviyorum gençler. Black Hawk en güzel metro istasyonu Brookhaven'daki. Ondan sonra gençler bir de burayı deneyelim. Sonra da artık videoyu bitirelim. Yeter. Gençler gördüğünüz gibi. Heh, burası da bir gizli yer olabilir. Şöyle bir gençler. Şöyle bir şuraya bir ışınlanalım. Şöyle bir aşağı inelim gençler. Son olarak bir fabrika dikkatimi çekti. Şu anda ben o fabrikaya gidiyorum. Havalimanının yanındaki o fabrika. Gençler. Oraya da gittikten sonra videoyu bitireceğim. Bir de içerisine birazcık bakacağım gençler. Belki o fabrikada gizli bir yer vardır diye. Evet gençler. Tam olarak fabrika görünüyordur herhalde. Yani gençler. Fabrika nerede acaba? Evet evet orada gördüm gençler. Gençler gördüğünüz gibi fabrikayı buldum. Alayım şu fabrikayı en iyisi. Yok. Bunu iptal edelim.
Şöyle otuz sekize bir gelelim bir. Gençler bir dakika. otuz yedi. Yokmuş gençler, neyse. Biz boş verelim. Şöyle içeri girebiliyor muyuz? Evet. Boş verdik. Gençler gördüğünüz gibi içeri girdik. Böyle bir fabrika işte. Ondan sonra bir de bunun yukarı katı var. Yukarı katında saklı, saklanacak gizli bir yer vardır belki. Yokmuş gençler. Ondan sonra bir de resepsiyon var. Ondan sonra bir de dışarı çıktık gençler. Gördüğünüz gibi. Ve gençler gördüğünüz gibi artık bay bay.